Ama benim için şu kısmı çok önemliydi. Lady Macbeth'in insanlığını yani normal kanlı, canlı, vicdanlı, bütün duyguları olan bir insan olduğunu ve bir kadın olduğunu unutmamak çok önemliydi. Yani bunu nerelere yerleştiriyorsak, nerelerde gösterebiliyorsak mutlaka göstermek isteği vardı. Yönetmenle de yani bunda çok örtüştüğümüz için ve Macbeth'in yorumlanış şekliyle o yüzden içim çok rahat. Ama evet yani inanılmaz bir vicdan muhasebesi, acayip ikircikli bir durum ve tabii ki aslında iktidar savaşı ama şey çok hoşuma gidiyor. Yani tırnak içinde bir süre sonra bütün bu vicdanen, bütün bu iktidar hırsını kaldıramadığı için aslında bütün akli melekelerini kaybediyor.
Evet.
Ve sonra hayatını kaybediyor Lady. Bir kadın böyle bir noktada savruluyor ama bir erkeğin iktidar <laughs> hırsında ne hale geldiğini de bu şekilde göstermek de biraz alttan alta hoşuma gitmiyor değil.